Merhabalar Sibel, nasılsın?
Merhaba Eray, İyiyim. Hala sıcak. Sen nasılsın?
Hala sıcak çünkü 15 dakikada hiçbir şey <laughs> değişmez. Şimdi şeyi söyleyelim, hani bilmeyenler olabilir. Biz 2-3 bölüm bir arada çekiyoruz aynı gün. Arada bir 10 <laughs> dakika aralıklarla sadece üstümüzdeki kıyafetleri değiştiriyoruz. Bu da bir sır değil kardeşim yani. 15 dakika önce hava nasılsa sizin bir önceki bölümde hava nasılsa <laughs> bir şey değil.
Yani çok değişen bir şey yok.
Sınırlar demiştik. İlişkilerde bu sınırları aşma konusu. Biraz buraya derinlemesine girebiliriz. Yine her türlü ilişki, ikili ilişkiler değil de belki iş ilişkisinden tut, yolda hiç tanımadığımız insanlarla olan ilişkilere kadar. Biz bu konuyu seninle ilk konuşalım diye konuştuğumuzda, düşündüğümüzde şey yapmıştım ben. İlk aklıma gelen sahne şu oldu. Bankacılık kariyerime daha ilk başlıyorum. Sıfır, hiç bankacılık deneyimim yok. Bir eğitim almıştım özel bir bankada. Bankanın bir kampında 15 gün. Orada bize şeyi anlatmışlardı. İşte bu sınırları anlatmışlardı. Eğitmen geldi, dedi ki işte bir arkadaşımızı kaldırdı. İşte arada bir metrelik mesafe var. Dedi ki şimdi bana doğru yürümeni istiyorum dedi. Bak tek verdiği konut bu. Bana doğru yürümeni istiyorum. Ve o kişi geldi geldi, yürüdü yürüdü ve bir yerde durdu. Yani bir şey var, bir alan, hani kendi kafasında çizdiği bir şey var.
Sınır çizmiş.
Tabii kadınla böyle yanak yana gelecek hali yok. Durdu. Kadın da dedi ki bakın dedi arkadaşlar, ben arkadaşımıza sadece yürümesini söyledim, durmasını söylemedim dedi ve geldi durdu dedi. Neden dedi? Çünkü hepimizin bir şeyi var aslında, bir alanı var. Hem onun kendi alanı var hem benim bir kendi alanım var. Bu işte öğretilmiş bir şey neticede bize. Ve o kendi dürtüleriyle bunu yaptı dedi. Bu özel alanımıza hani soktuğumuz insanlar var. Bunlar da bizim tercihlerimiz hani zaman içerisinde falan filan. Mesela o bende çok etkili bir şey oldu, gözlemli. Bak kaç yıl geçmesine rağmen herhalde 22, 20, 23 yıl falan geçti. Hala unutmadım. Bu gerçekten evet aslında farkına varmadan kendi etrafımızda yani büyüdükçe işte o bebeklikten çıktıktan sonra çocuklukta bile keşfedilen bir şey. Herkesin bir sınırı var. Yani çocuk bile böyle darladığında mıcık mıcık yaptığında böyle bir itiyor falan ya. Herkesin bir özel alanı var. Bir fiziksel alan var, bir de aslında bakarsan işte daha da geliştikçe, daha yaşın ilerledikçe sosyal alanın da var. Yani benim bir evin içerisinden çıkmadan hiç kimseyi kabul etmemem. Ya sen şey falan dedin ya geçen bölümde, işte bir arkadaşım aradığında ben görüşmek istemeyebilirim. Hani niye yalan söyleyeyim? Bu bile aslında kendine çizdiğin o alanın dışına çıkmıyor olmak. Yani zaman zaman bu alan genişliyor, zaman zaman da daralıyor. O insanları yakınında görmek istiyorsun falan. Bende varsa sende de bu böyle bir sınır alanı olduğunu düşünerek benim Buna saygı duymam gerekiyor. Yani zorla benim o alana girmemem gerekiyor. İşte ne bileyim otobüste, minibüste, toplu taşımada bazı insanlar bu alanı çok rahat ihlal edebiliyor. Ne bileyim sana dayanarak bir şey yapıyor. İyi niyetli, kötü niyetli hani o
Ha. Yerleşiyor ya falan bir de böyle.
bu bile bir alan ve biz rahatsız oluyoruz. Ben kalabalıktan nefret ederim.
Ben de
Kalabalık bir yere girmek. Hele böyle bir şey için bir kuyruk bekleniyor falan. Ben o kuyrukta beklemem. Vazgeçerim hemen falan. Yani o şey bana bu biraz da belki şeyle hani geçmişte gençken çok kuyruklara girdiğim oldu. Çok böyle kalabalıklarda bulunduğum oldu ama belki biraz yaş aldıkça da gelişen bir şey. Şu an böyle insandan kaçıyorum açıkçası. Şimdi de çalışmıyorum ya. Hafta sonları genelde evde geçiriyorum. Çünkü hafta sonu herkes dışarıda. Herkes bir yerlerde. Daha çok hafta içi sakin zamanları seçiyorum. İkili ilişkilerde bile sevgili, eş burada bile ben açıkçası herkesin bir özel alanının olması gerektiğini ve diğer partnerin de buna saygı göstermesi gerektiğine inananlardanım. Aksi olduğunda o ilişki zaten zora gidiyor diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
kesinlikle katılıyorum. Zorlama ilerleyen hiçbir ilişki uzun soluklu olmuyor ya da sağlıklı sürmüyor. Mutsuz oluyor yani o ilişki.
Evet.
Gerçekten Freud gibi hissediyorum kendim böyle ama bastırılmış duyguyla alakası yok benim söylediğim şeyin. Çocukluktan hani beslendiğini görüyorum.
Evet, evet.
Çünkü bunun sonunda bu çocuk yetişkin olduğunda hayatına biri girsin ya da biri kalsın diye, gitmesin diye istemediği şeyleri yapacak, evet.
Evet. Tavizler verecek. Evet.
Sırf o hayatında kalsın, beni sevmeye devam etsin diye kendi istemediği şeyleri yapacak. Hiçbir arkadaşını aynı ortamda toplayamayacak arkadaşlarım var, biliyor musun Eray? Neden? Çünkü hepsinde farklı bir maskesi var.
Evet.
Hepsinin onaylanmak için farklı bir kişiliğe bürünmesi gerekmiş o toplulukta uygulanmak için.
Çok güzel tespit.
Hiçbirini bir araya getiremiyor çünkü onun tanıdığı kişiyi öbürü tanımıyor. O kim diyecek yani anlatsa. Ben bu kadar sosyal maskenin insan ömrünü de azaltacağını düşünüyorum. Çünkü yaşanmaz yani. Bir noktadan sonra patlak verilir. Sınır koyamamak bence kesinlikle müdahale edilmesi gereken
Lojik.
patolojik bir durum. Evet. Ve sınırsız insanları ben hayatımda tutmak istemiyorum ya. Üzgünüm. <laughs>
Şimdi bu sosyal maske aslında biraz da bizim bize teknolojinin de demeyeyim de sosyal medyanın da bir dayatması. Oraya işte her seferinde ben her çıktığım podcast'te bunu vurguluyorum. Sosyal medyayı çok büyütüyoruz gözümüzde. Hayatımızın merkezine çok koyduk. Ben de dahil bu arada. Yani çok fazla zaman geçiriyorum. Ha biraz da bu yaptığım işlerle ilgili falan da Ya ekstra giriyor kendi yaptığımız için.
Tabii. Sen görünür bir iş yapıyorsun, bu mecbur.
Evet, tanıtmak işte aynen öyle bir içerik ürettiğinde falan ama buraya çok fazla önem vermiyorum açıkçası. Buraya önem verdiğin zaman işte her şey bu senin kaynağın yani hayatının merkezinde olduğu zaman bu sosyal medya bir kere şeyi kabul etmiyor abi. Hep böyle güzel anlarımızı koyuyoruz ya. Tatile gittim bak ben burada denize girdim. Bak çok mutluyum kahvemi içiyorum falan. Halbuki o gün depresifsindir falan. İşte bunların alıcısı olmadığı için sürekli bir maske takma durumumuz oluyor. Ve nedense bunları da sürekli birilerine <laughs> gösterme ihtiyacımız oluşmaya başladı. Şimdi biz belli bir yaşa kadar tabii sosyal medyadan uzak olup sonradan bu hayatımıza empoze edilen insanlarız. Biz bunun aradaki farkın bize getirdiği negatif etkileri çok net etüt edebiliyoruz ama bir de bunların içine doğan çocuklar var.
Evet.
Şimdi onlar için çok büyük bir tehlike ya. Onlar hayatı bu zannedip bütün hayatını buna göre şekillendirip yani ileride şey falan olacak büyük ihtimalle ya. Teknolojide galiba öyle uygulamalar da var. İnsanlar eşlerini şeyden seçecek herhalde. Yani sosyal medyadan falan bakıp seçecek. Ya sosyal medya dediğin yere Instagram'a, Facebook'a hepimiz öyleyizdir. Muhtemelen sen de öylesindir ama ben öyleyim. 50 tane fotoğraf çekiyorum. O 50 tane fotoğrafı eliyorum eliyorum. En güzel olanı bir tanesini koyuyorum oraya. Aslında o ben değilim kardeşim. İşte ben işte saçım dağınık. Az önce sen uyardın kayıttan kestik onu ama <laughs> şurada saçı kalkan bir adamım yani evin içinde böyle geziyorum. E sonra bir de şey oluyor. Yıllar sonra dönüp o fotoğrafa bakıp bugünkü halinde aynaya bakıp kıyaslıyorsun falan da ya o zaman ne kadar güzelmişim ya da yakışıklıymışım falan diyorsun. Halbuki o zaman da aslında seçtiğin bir fotoğrafı koydun sen oraya yani onunla kıyaslıyorsun.
Zayıfmışım diyorsun.
Bunu da unutarak böyle moralimiz bozuluyor.
Ve o zamanki halini de beğenmiyordun bu arada.
Evet yani beğenmiyordun aynen öyle. Gerçekten bunu ki biz bu arada dediğim gibi sosyal medya sonradan hayatına girmiş insanlar olarak bunun etkisinde bu kadar varsak bunun içine doğan yeni nesil çocuklar düşün ileride ne olacak? Sınırlara dönecek olursak artık insanların şeyi de kalmamaya başladı. Kabullenme işte ben de sevileyim, kabul göreyim dürtüsünden yola çıkarak o sınırları tamamen açmaya başlıyor ve taviz vermeye başlıyor. Bu sefer de bunu eğer karşındaki çok manipülatif birisi ise çok daha iyi kullanabiliyor. Hatta bununla böyle bir ömür yaşayan çiftler var. Yani bir taraf sürekli verici, bir taraf sürekli bunu kullanan çiftler de var.
Tabii tabii.
Maalesef bu ilişkiler de mutsuzluğa mahkum ilişkiler bir yerde.
Evet. Onların hepsi kırmızı oda ilişkileri vardı ya Gülseren Budayıcıoğlu.
Evet, evet, evet. Yani bir yerde patlak vermeye mahkum ilişkiler. O yüzden ha biz de şey değiliz bu arada. Sosyolog değiliz tabii ki ahkam kesmiyoruz ama bir hayat tecrübemiz var neticede bunu paylaşıyoruz. Muhtemelen bizim gibi düşünen de birçok insan vardır. Hani farklı ne düşünüyor, ne söylüyorsun ki diyenler olacak. Aa evet ya doğru söylüyor bak bu açıdan hiç düşünmemişim diyenler de olacaktır. Ben sınırlara çok önem veririm. Birisi benim sınırımı ihlal ettiğini düşünüyorsam da Önce kibarca, yani neticede plaza erkeği duruşum var benim. Hani o oradan ödün vermeden böyle bir kibarca şey yaparım. Ha, baktım ki ısrar ediyor, şey yaparım. Daha böyle sert davranışlarda bulunurum. Hani kavga etmem belki ama ses tonum değişir falan. Çünkü anlamıyordur o karşındaki o kibarlıktan. Böyle daha böyle yalnızlığa kendini çeken birisi olarak o sınırlar daha da böyle belirgin olmaya başladı benim açımdan açıkçası. Ve ben hiç de mutsuz değilim bu konuda.
Bu şeyde de aslında belirleyici. Yani bir arkadaşlığın ne kadar güçlü olduğunu taraflardan birinin hayır dediğinde diğer tarafın verdiği tepkiyle anlayabiliyorsun.
Evet. Aynen öyle.
Sen koyduğunda karşındaki sana sen bir suç işlemişsin gibi davranıyorsa
Evet.
aa, diyorsun ki ya ben boşa zaman harcamışım, bu gerçek bir arkadaşlık değilmiş deyip bitiriyorsun.
Evet.
Bitirmen gerekir daha doğrusu. Yok, senin sınırına saygı duyuyor ve ilişkiniz eskisi gibi devam ediyorsa o insana olan saygın da artıyor. Ya diyorsun helal olsun, bak hayır dedim ama o da bana saygı duydu diyorsun.
Çok doğru.
İlişki ondan sonra daha da şey oluyor. Az ama öz bir arkadaş çevresiyle yoluna devam ediyorsun.
Öyle oluyor. Aynen öyle. Eliyorsun artık böyle. Etrafında daha az insan kalıyor.
Kesinlikle. O beni sevsin diye işte o mutlu olsun diye her şeyi yaptım ama yaranamadım. Onu memnun edemedim. Olmadı. Sonra mağdur. Hani sen mağdur değilsin bir kere öncelikle. Sen kendi hakkına girmişsin. Bütün sınırlarını ihlal edip bambaşka bir insan sen olduğunun başkası bir insana ona tanıtmışsın sevilmek için ve beklediğin sevgiyi göremeyince de gelip ağlıyorsun karşımda ve benden teselli bekliyorsun bunun için.
Evet.
Ben bunu yapmam. Benim dedim ya rahatsız edici gerçeklerim var diye. Benim burada rahatsız edici gerçeklerim ortaya çıkıyor. Çünkü ben senin iyileşmeni ve gelişmeni istiyorum bir insan olarak ve arkadaşın olarak. Benden yardım istiyorsan benim sana yardım etme şeklim bu. Seni gerçekliklerle yüzleştirmem gerekiyor.
Ya, yalnız sen de çok netsin. Biliyorsun değil mi? Bazı insanlar öyle şey istemez. Onaylanmak için dert yakarlar falan. Sen öyle değilsin. Direkt olduğu gibi çat diye.
Değilim. Evet. Ve şey, benim insanı iyileştirme şeklim bu. Benim seni geliştirme şeklim bu. Sen buna okeysen devam edelim. Yoksa diyorum benimle konuşma bunu. Ben sana duymak istediğin şeyleri söyleyemem. Bende yok onlar. Aynı şeyi ben yaparsam biri için gözüm kapalı hani benliğimden çıkıp saçma sapan hareketler yaparsam birinin de beni durdurmasını isterim Eray. Sibel sen gerizekalı mısın?
Evet evet.
Hani sen böyle bir insan mıydın? Desin isterim hayatımda.
Herkes kendi gibi insanlarla olmak ister.
Evet.
Herkesin çevresi kendi gibi insanlarla hani donatılmıştır. Öyle değil mi?
Öyle öyle. Tabii ki kendine benzer enerjileri çekiyorsun etrafına, neticede onları topluyorsun. Ya şey var, bu insanları azalttık dedik ya hani, benim de çok azaldı evet. Biraz da zorunluluktan oldu aslında, ekstra bir çaba da sarf etmedim. Ama bunun yanında da hayatıma bir sürü yeni insan kattım yani son bir yıl içerisinde. Biraz çevremi değiştirmeye aslında baş gibi, evet.
Detoks yapmışsın sen. Benim de öyle oldu.
Yani mesela şey yapmıyorum artık, bankacı yeni biriyle tanışmıyorum <laughs> öyle diyeyim.
<laughs>
Çünkü hayatımda yeterince bankacı insan oldu. O yüzden hani bu yeni birilerine böyle şey yapmıyorum. Ha olur olmaz diye de bir sınırım yok ama bu da çünkü bana zenginlik katıyor. Artık çünkü hep aynı sorunlar, hep aynı işte eleştirdiğim konuları farklı kişilerle, farklı kimliğe bürünmüş kişiler arasında böyle tekrar tekrar aynı şeyleri yaşamaktan da sıkıldığım için yani en basitinden şey işte bize bu tanışmamızı da sağlayan yayın evimizin sahibi Atakan mesela. Ben Atakan'a sadece şey için giderdim bir dönem. Daha bu kitabım, son kitabım çıkmamıştı. Onun dertlerini dinlerdim ve şey derdim: Ne güzel ya, farklı dertleri var onun da. <laughs> Böyle bana iyi gelirdi o dertlerini anlatırken <laughs> açıkçası. Çünkü hiç bilmediğim, hiç şey yapmadığım, böyle tecrübe etmediğim. Yani sürekli çünkü öteki türlü bankacı çevrem ve herkesin derdi aynı yani ve hiçbir zaman değişmiyor bu. Yani her sene aynı dertler biraz böyle evriliyor falan. O yüzden böyle çevremi değiştirdim, bana iyi geldi. Ama sınırımı hiçbir zaman geriye de çekmedim. Ha şöyle oluyor aslında çevreni değiştirdiğin zaman. Eski çevrenle o sınır bir şekilde yıpranmış oluyor, tamam mı? Hani çünkü onu aşmak isteyenler oluyor. Zaman zaman sen o sınırı biraz daraltıyorsun bazı insanlara falan. O sınır yalama oluyor açıkçası. Ama yeni insanlarla, yeni çevrelerle tanıştığında sınırlarını baştan çizmeye başlıyorsun. O taze sınır çok daha şey oluyor, keyifli ve koruyucu oluyor. En azından o sınırları çizerken daha tecrübeyle çizdiğin için de daha sağlam oluyor. Ne bileyim, eskiden dikenli telle çizdiğin o sınır şimdi belki kalın duvarlarla oluyor. Hani daha aşılmaz, daha yüksek duvarlarla oluyor.
Evet.
Ha nedir? Yine işte şey örneğini verirsem bu duvarı geri almak zor oluyor bu sefer. Hani daha temelli bir sınır çizdiğin zaman orada da esneklik olmuyor bu sefer.
Ona göre davranıyorlar.
Evet, bu da bir tercih. Ben de esneklik olmasını istemiyorum. Artık ben çok net kendimi de tanıyorum. Benim bir sınırım var ve bu sınır artık orada kalsın. Bundan sonra ömrümün geri kalanında da o sınır orada kalsın. Tabii ki bunu özel hayatımızda daha samimi olduğumuz arkadaşlarımızla, eşimizle, dostumuzla, akrabalarımızla farklı şeyler oluyor. O sınırın derecesi de değişiyor. Bu çok da doğal bir şeydir bu arada.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ama herkesin sınırı olmalı yani. Tabii.
Ee, Bence asıl en yakınındaki hani böyle evinde yaşayan insanlarla çok net bir istisna olmaması lazım. Tabii ki esnetirsin. Birinci derece akrabana esnetirsin sınırını ama sen de ben de çok iyi biliyoruz ki bunun en çok bokunu çıkaracak kişi yine akraba oluyor.
Öyle oluyor maalesef.
Aman o benim kardeşim ya, o benim ablam ya.
Öyle maalesef öyle oluyor.
Ondan da isteyemeyeceksem falan yapıyorsun ama yo ondan da isteyemezsin aslında. Hani o senin malın değil. Aynı evde dünyaya gelmiş iki insansınız. Sınırların çok belli olduğu ve sınırlara saygı duyulan ilişkiler kesinlikle en değerlileri. Maksimum bunu esnetebileceğin insan annendir. Hani anne senin için her şeyi yapabilirim dersin bir ailen olana kadar.
Evet.
Bir ailen olduğunda çok üzgünüm. Yarın öbür gün çocuklarım da bana bunu yapacak ve yapmalarını isterim. Benim önceliğim ailem diyecek. Ben yine geri planda kalacağım. Önce kendin, kendi sınırın, sonra mümkün olan en dar şekilde esnetebildiğin sınırlar, ailene bile.
Evet evet.
Eğer bence çok önemli. Yani anne baba, kuzen olabilir, yani akraba da olabiliriz.
Çok çok çok.
Ama bu sana sınır geçer bir hakkı vermez.
Ya Sibel, bunların değeri işte biraz olgunlaştıkça önem kazanıyor. Yani gerçekten gençlikte 20'li yaşlarda falan farkında değilsin bu sınırların yani. Çok böyle gevşek olabilir.
Evet, bilemiyorsun, cehalet ki.
Çok böyle şeye de açıksın, suistimale de açıksın, yıpratılmaya da çok açık oluyorsun. Bunlar hep böyle biraz daha olgun işte orta yaşlara gelince anlıyorsun değerini.
Ve işin kötüsü ne biliyor musun? Sen büyüyüp kendini geliştiriyorsun ve sınır koyabildiğini fark ediyorsun ya. Sağlıklı bir birey olmaya doğru ilerliyorsun. Bunu gören akrabaların, aa sen çok değiştin diyor. Sen eskiden böyle biri değildin, çok yardımseverdin. Sana bir haller olmuş. Böyle yapıyorlar. O yüzden bence akrabalara başta. <laughs> İlk fırsatta sınır koy, yok ol.
Bir şey diyeceğim. Bir bölümde akrabalar konuşalım da şey yapalım.
Konuşalım.
Sağlam bir linç yiyelim seninle.
Yapıştıralım. Ben hiçbiriyle görüşmüyorum. Onlardan konuşalım. <laughs>
Yo, kendi özel akrabalarımızla bahsetmek zorunda değiliz. Genel olarak bu şeyi konuşuruz. Bir sonraki bölümün konusu bak şimdiden belli oldu.
Akrabaları konuşalım.
Akrabalar konuşalım. Çok sağlam linç yiyelim. Belki linç yersek daha çok <laughs> şey alırız <laughs> izlenme.
Tamam.
Peki. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz, dinlediğiniz için. Bütün bölümlere yorumlarınızı yazarsanız, like'larsanız çok seviniriz.
Evet.
Bizim için çok değerli. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Kendinize dikkat edin.